Evet, seni tanıyalım.
Adım Enes, soyadım Karakurt. Bu kulübe Genç Ümitler Spor'dan geldim. Ondan önce Yıldız Spor'daydım.
Mevkin yaşı.
Mevkim ön libero, yaşım 21. 21 yaşındayım. Henüz askerden daha yeni geldim. Kondisyonumuzu toplamaya çalışıyoruz.
Evet, nasıl gidiyor burada yeni sezon hazırlıkları?
Yeni sezon hazırlıkları tam gazıyla devam ediyor. Gayet memnunuz. Hocamız olsun, arkadaşlarımız olsun. Memnunuz. %100'ümüzü verip antrenmanları güzel bitirmek istiyoruz.
Ligler başta nasıl bir Işıklı Gücü Spor olacak?
Ben farkla kazanan bir Işıklı Gücü Spor olacak. O istediğimiz oyunu sahaya yansıtacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlarımızla yıllardır beraber top oynuyoruz. Gerek halı saha olsun, gerek saha içinde olsun. Hep aynı takımlarda forma giydik. Sağ olsun Işıklı Gücü Spor bizim hepimizi topladı. Yani hayallerimizi gerçekleştirmemize yardımcı oluyor. Biz her zaman arkadaşlarımızla beraber top oynamak istemiştik aynı sahada.
Yani sizin takımın en büyük özelliği bir yerde oynamış futbolcularla oluşan bir takım.
Yani genç oyuncularız. Hepimiz aynı yerde top oynadık zamanında. Gerek yedekte bekleyenler olsun, gerek sahada olsun. Hepimiz yüreğimiz bir oldu. Burada da aynı şekilde olacak. Hocamızla beraber güzel bir sezon geçirmek istiyoruz.
Hedef?
Hedefimiz tabii ki şampiyonluk ve şampiyonluklar. Onun dışında tüm amatör spor kulüplerine sağlıklı bir sezon diliyorum. Sakatlıksız bir sezon olsun. Onun dışında söyleyeceklerim o kadar.